En sık gördüğümüz diz yaralanmaları ve problemlerinin birinci sırasında menisküs yaralanmaları gelmektedir. Menisküs yaralanmaları gençlerde ve yaşlılarda, gençlerden kastımız 50 yaşın altında ki karakteri farklı olmakta, 50 yaşın üstündeki yaralanma karakteri farklı olmaktadır. Özellikle gençlerde ve sporcularda zorlanmalara, burkulmalara ve travmalara bağlı olarak menisküsün yırtıkları ya da zedelenmeleri görülebilmektedir. Menisküsler diz fonksiyonları açısından önem arz eden kıkırdak yapılardır. Her dizde iki tane içte ve dışta olmak üzere bulunmaktadırlar. Bunlar özellikle kıkırdağın beslenmesinde ve vücudumuzun yükünün ayaklarımıza aktarılmasında, yükün eşit oranda dizde dağılmasında ve dolayısıyla da kıkırdakların korunmasında önem arz eden yapılardır. Özellikle amatör spor yapanlarda, halı sahalarda bu yaralanmaları daha sık görüyoruz. Bunda iki temel etken var. Biri sporcuya bağlı etkenler, bir de halı sahaya bağlı etkenler. Her halı saha çok uygun bir zemin de olmuyor her zaman. Dolayısıyla bunlar yaralanma riskini artırıyor. Aynı zamanda spor yaparken de en az yarım saat bir ısınma hareketlerini yaptıktan ve germe egzersizlerini yaptıktan sonra spora başlamak gerekiyor. Bu özellikle futbolda, halı sahada önemli bir faktör. Yaşın biraz ilerlemesiyle travmaya bağlı olmadan da dizin içindeki bu menisküs dediğimiz kıkırdak yapının yaşa bağlı olarak bazı özelliklerine yitirmesine bağlı çok belirgin travma olmadan da yırtıklarını görebilmekteyiz. Bunlar gençlerde ve sporcularda görülen yırtıklardan biraz farklı yırtıklar. Bunların tedavisi de farklılık göstermekte.
Sporcularda ve gençlerde en çok ağrıyla geliyor. Menisküsün yapısı gereği kendiliğinden iyileşmesi çok özel yırtıklar haricinde mümkün değil. Ama bir müdahale yapmadan önce de biz yırtığın şeklini anlamak için bazı tetkikler yapmaktayız. Bunlar röntgen, daha ileri olarak yırtığı bize daha detaylı gösteren MR tetkikleri yırtığın tipini belirlemede faydalı olmakta. Her yırtıkta tabii mümkün olmuyor bu ama yine de mümkün olan yırtıklarda menisküsleri tekrar dikmek şeklinde ve iyileşmesini, kapsülle bütünleşerek iyileşmesini sağlamak ve eski fonksiyonlarını kazandırmaya yönelik tedavileri tercih ediyoruz. Ama eğer çıkartılması gereken yırtıklar oluyorsa da bunu en aza indirerek menisküs yerine geçebilecek dokuları biyomedikal olarak üretebilmekteyiz. Bazen kronik vakalarda bunları da tercih edebilmekteyiz. Ama tümüyle çıkarılmış vakalarda da menisküs transplantasyonu dediğimiz, yani kadavradan alınan menisküsleri menisküsü olmayan bölgeye nakiller şeklinde tedavilerde özellikle sporcularda ileride kireçlenmeyi önlemek ve fonksiyonları devam ettirmek açısından ileri tedavi olarak sayabileceğim tedaviler arasında.